Hata ettim galiba.
Neden?
Böyle bir hediyeyi insan başkasına değil, kendine seçer de ondan.
A ama nüfus cüzdanımı nikah memurundan hep saklarım diyordunuz.
O başka bahis, canım tatlıdır benim. Kendimi pisi pisine tehlikeye atmayacak kadar da akıllıyım.
Kadınları tehlikeli mi buluyorsunuz?
İş evlenme faslına gelip dayanana kadar hayır. Ama araya nikah kelimesi karıştı mı... alır şapkamı, efendi efendi tutarım caddenin yolunu.
Ya kadının biri şapkanızı saklarsa?
Öylesi daha anasının karnından doğmadı.
Vay kaçak, nerelerdeydin?
<laughs> Ekmek peşinde yenge. E, misafirimize hoş geldin demek yok mu?
Mecbur muyuz?
Uhriye!
Kanuni bir cezası, mecburiyeti falan yok ama nezaket icabı. Yürü kızım, burası bizi açmaz.
Ee, durun ya, e, nereye gidiyorsunuz?
Pikniğe çıkıyoruz diye geldik ama meğer yanlışlıkla evli kadınlar cehennemine düşmüşüz. Aldırmayın. Evli hatunlar kocalarının yakınındaki güzel kadınlardan korkarlar.
Onu düşünmüyorum. Başıma ilk defa gelen küçük görülmek, horlanmak değil, bir başkası tarafından korunmuş olmak.
Ben sadece erkek olarak vazifemi yaptım. Boş verin, mühim değil. Hem o kadar alıngan olmayın canım.
İnsan namusun pek önemsenmediği bir muhitte, namusunu korumak zorunda olunca... <laughs> benim gibi böyle alıngan oluyor.
Neyse, namus münakaşalarımız midemizin açlığını gidermeyeceğine göre gidip gırtlak davası ile ilgili bir şeyler getireyim.
Merhaba Fatoş Hanım.
Merhaba.
Gün ışığında pavyonun loşluğundaki halinizden bin kere daha güzelsiniz.
Teşekkür ederim ama beni rahat bırakırsanız çok memnun olurum.
Vay, burada aile kadınlarını görünce huyunuz mu değişti?
Rahat bırakın beni lütfen.
Bir öpücük almadan bırakmam.
Ee! Tokadı yerseniz görürsünüz.
Vurun ama gene öpeceğim.
Çek!
Yemeğinizi getirdim.
Teşekkürler.
Oh, dağ havası insanın iştahını açarmış.
Bazılarını da büsbütün terbiyesizleştiriyor.
Üzülmeyin, bir tek yumruk bozdan terbiyesini düzeltmeye yetti.
Bu da hayatımda ilk defa oluyor.
Ha, bir erkeğin sataşması mı?
Hayır, bir erkeğin benim için kavga etmesi.
Halbuki uğruna cinayet işlenecek kadar güzelsiniz.
<laughs> İltifatlarınıza teşekkürler.
Yo, bana değil, abime teşekkür edin. Çünkü onun namına konuşuyor, onun namına hareket ediyorum.
Ekrem, Ekrem! Oh çok şükür, nihayet tekrar yakalayabildim sizi.
Böyle darılıp kaçmak olur mu canım? Hem seni günün kraliçesinden biraz ayıracağım için müteessirim.
Hayrola, böyle boşanma davasına bakan yargıçlar gibi konuşmak da nereden çıktı?
Heh, hadi bakalım, buraya kadar gelmişken yarışa giriyorsun. Ee, biz tütüncülere yeni bir zafer kazandır.
E, ben mi?
Hadi.
Yok ya, ben kaç yıldır ayağıma...
Hadi yahu, yürü yahu.
Yok, hayır ben kayamam, olmaz.
E, yürü yahu, yürü. Hoş geldiniz. E, susalım, e, susalım lütfen, susalım. Şimdi şeftalicilerle tütüncüler arasındaki ananevi yarış başlıyor. Bu iki merhalelik bir mukavemet yarışıdır. Herkes bir arada yarışacak. Dağılmak yok. Tamam mı? Hadi hepinize muvaffakiyetler! Bravo, bravo Ekrem, bravo! Bravo! Tebrik ederim Ekrem.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim, Mersi. Teşekkür ederim.